Gülmem için bana bir şeyler yazmalısın doktor. Acılar yüreğimi dağladı benim. İçimize gel bak bomboş koridor. Geceler gündüze arkadaş olmuş sabahın beşinde gözler mosmor. Boktan bir seneyi geride bıraktım bir tek başımıza düşmedi meteor. Acılar gerçek yaralar derin. Gülüşüm bedenime en güzel dekor. Olmasın artık tüm papatyalar birileri sevsin diye koparmayın. Hadi kadın bana bir aşık olsana. Tüm papatyaları sana koklatayım. Yanında durayım seninle kalayım. Belki hafifler belki de yanarım. Zaten yanmış yanacağı kadar artık baksana ben kas katıyım. Bedenimi taşımak ağır gelirken umudu astım. Doktor yaramızı sarmadı kimseye yazmadılar bize güzel bir reçete. Gülüşümü özledim artık ben de. İnsanlar gibi olmadı sahte. Burası hayat değil ki sahne. Güldür beni, dayanacak gücüm kalmadı artık. Aşktan yana ben gülmedim hiç. Gelen geçen bize atıyor bir kazık. İçimde çığlık sesleri var. Kahretsin beni duymadı ne yazık. Kalbim kendini doğrultamıyor sanki sanarsın olmuş fıtık. Kimseye kendimi saklamadım ben zaten ortada her şey apaçık. Gülüşümü özledim en çok anneciğim gülmeyecek gibi baksa da gözler. Tek isteğim var birazcık huzur, satır satır bize anlatır heceler. Geceler gündüze karıştı oğlum, bu şekilde yaşamak yordu bu adamı. Gülüşümün altına acılar saklı, hiçbir kadın gelip onu bulamadı. Arada bir ara, arada bir sor kim kaldı? Sarmadı yaramızı kahpe çıktılar, bastılar üzerine yaralarımızın. Canım sağ olsun demek isterdim, benim canım kumaştan mı sandın? Ne sandınız lan? Ne? Ne? SercanKA.